Merhabalar arkadaşlar, ACM Hacettepe YouTube kanalına hoş geldiniz. Bölüm tanıtımları videomuzda bu sefer Bilgisayar ve Öğretim Teknolojileri Eğitimi bölümünü tanıtacağız. Ben Ayça, ACM Hacettepe'de Teknik Etkinlik Eş Direktörüyüm. Gaye, sen de kendini tanıtmak ister misin?
Merhabalar, ben de Gaye. Bilgisayar Öğretim Teknolojileri Eğitim bölümünde şu an 4. sınıfa geçtim.
Teşekkür ederiz Gaye katıldığın için.
Rica
Sorularla başlıyorum o zaman ben. Öncelikle eğitiminizin içeriği ne? Bilgisayar geçiyor bölümünüzün adında. O yüzden yazılım dersleri alıyor musunuz? Bunlar ağırlıklı mı? Nasıl ilerliyor genel olarak eğitiminiz?
Şöyle bizim eğitimimiz birazcık aslında hem alan eğitimi hem formasyon eğitimi olarak aslında ikiye ayrılıyor diyebiliriz. Formasyon dersleri zaten genel eğitim dersleri oluyor. Bunun dışında da evet yazılım dersleri de alıyoruz ama onun haricinde alan sadece yazılımla ilgilenmediği için biraz daha görsel tasarımlarla alakalı dersler de alıyoruz. Yani böyle karmaşık bir eğitimimiz var aslında.
Anladım. Ve bildiğim kadarıyla son sınıflara geçince seçmeli dersler alıyorsunuz daha çok. Bu seçmeli dersler nasıl oluyor? Ne tür seçenekleriniz oluyor bu konuda?
Yani maalesef ki bölümde birazcık akademisyen eksikliği dolayısıyla çok aşırı aşırı bir seçmeli dersimiz olmuyor ama seçmeli derslerimiz genelde işte nasıl anlatayım, tasarımla alakalı dersler oluyor biraz daha. İşte Adobe programlarıyla alakalı derslerimiz var. Bunun haricinde güvenlikle alakalı derslerimiz var. Medya ile alakalı derslerimiz var falan filan. Birazcık seneden seneye hangi hocalar var, hangi dersleri açmak istiyorlar, onlara bağlı oluyor aslında seçmeli derslerimiz.
Anladım. Peki çap ve yarıçap olanakları nasıl oluyor? Çünkü bildiğim kadarıyla bu bölümde yine yazılıma kaymak isteyen insanlar oluyor. Bu böyle bir şey için bilgisayar mühendisi ya da bu tarz bölümlere çap veya yarıçap oluyor mu?
Hı hı. Yani şöyle çap yapamıyoruz biz. Yani çapı sadece eğitim fakültesindeki bölümlere yapabiliyoruz. Onun dışında yan dal olarak ise şey yapabiliyoruz. Bilgisayar mühendisliğinden yan dal yapabiliyoruz. Bunda herhangi bir sıkıntı olmuyor. Hatta yan dal yapan arkadaşlarımız da var zaten çokça.
Anladım. Peki sence BÖTE zor bir bölüm mü? Ve hani eğitim genel olarak nasıl ilerliyor? Çok ödev veriliyor mu? Ödevler veriliyorsa içeriği ne tarzda oluyor?
Ya aslında şöyle ödevler özellikle ikinci sınıftan sonrasında, ya birinci sınıfta çok fazla bir ödev verilmiyor ama ikinci sınıftan sonrasında aldığımız seçme derslerle birlikte inanılmaz fazla ödev yükünü aslında görmüş oluyoruz. Hem bu seçme derslerde hem de alan derslerimizde oluyor.
Ödevler aslında, yani şöyle, bölüm aslında basit bir bölüm ciddi anlamda ama emek isteyen bir bölüm. Çünkü sürekli ödev verilmesi, sürekli senin onunla uğraşman gerekiyor falan filan tarzında olduğu için gerektiği zamanlarda yazılım dersleriyle alakalı derslerde ödevler veriliyor. Çoğunlukla seçmeli derslerin hepsinde zaten neredeyse her hafta bir ödevimiz olmuş oluyor. Yani birazcık sıkıntı. Zaten 4. sınıfta da mobil programlama dersimizde olsun, ondan sonrasında proje yönetimi dersimizde olsun. Bunlar da direkt olarak aslında proje odaklı ilerliyoruz. Proje odaklı ödevler çıkartıyoruz.
Bir de derslerin yanında sanırım son sınıfta staj da yapıyordunuz.
Evet, <laughs> yani 4. sınıfta iki dönem ayrı ayrı olmak üzere ortalama bir günlük ya da 1,5 günlük falan öğretmenlik stajı yapıyoruz. Şöyle hatta buna sen değinmişken şeyden de bahsedeyim. Bizim zorunlu stajımız aslında dönem içerisinde. Yani mühendislikler gibi ya da diğer fakültelerdeki eğitimler gibi yazın bir stajımız yok bizim. Ama istersek Hacettepe'nin sağladığı bir kolaylık var aslında. Gönüllü staj adı verilen stajda yapabiliyoruz. Yani okulumuz aslında yine sigortamızı karşılıyor. Ben de zaten şu anda gönüllü stajımı bir yerde yapıyorum.
Anladım. Peki Hacettepe, yani bu bölüm özelinde Hacettepe'nin eğitiminden memnun musun kişisel olarak? Öğretmenleriniz nasıl?
Yani <laughs> o biraz karışık aslında. Yani şu an okurken böyle birazcık şey oluyor. Hani ya işte neden bu kadar ödev veriyorlar? Ondan sonrasında bu konuyu böyle anlatmasalardı da daha güzel bir konu anlatsalardı keşke dediğimiz çok nokta oluyor. Ama şöyle ki ilerisi için aslında yani öğretmenlik yapmak isteyen arkadaşlar için ya da eğitim teknoloğu olmak isteyen arkadaşlar için özellikle, yani bunu vurgulamam gerekiyor. Çünkü ciddi anlamda buraya gelirken lütfen ben bir bilgisayar mühendisi olacağım, ben bir yazılımcı olacağım diyerekten direkt olarak bu bölümü seçmeyin. Çünkü derslerimizin çoğunluğu aslında öğretmenlik ve eğitim teknologluğu üzerine daha çok gidiliyor. Daha çok burada eğitimler veriliyor aslında. Onun için yani eğitim teknoloğu olan arkadaşlarım ve öğretmen olan arkadaşlarım aslında inanılmaz derecede memnunlar. Çünkü genel olarak şunu diyorlar: İyi ki hani Hacettepe'de bu eğitimi almışım. İyi ki hani hocalarımız bunları göstermişler diyorlar. Ama ben biraz daha farklı bir yoldan gittiğim için şu anda sektör olarak da farklı bir konumda olduğum için bana birazcık şey geldiği noktalar oluyor. Neden böyle bir ödev verdi hocamız? Hocamız işte neden bunları anlatıyor gibi dediğim noktalarda çok fazla oluyor.
Anladım. O zaman mezun olanlar genel olarak alan olarak öğretmenlik ve eğitim içeriği şey yapan insanlar oluyor yazılım sektörünün haricinde.
Yani evet, ya aslında alan inanılmaz derecede geniş, çok fazla fırsat var diyebilirim burada. Ya zaten artık Türkiye'deki bölümlerin çoğunda da olay buna dönmeye başladı. Biraz daha hangi bölümü okuduğunuz değil de kendinizi üniversitede okurken nasıl geliştirdiğinize de bağlı çoğu şey. Ama çoğunlukla mezunlar eğitim teknolojluğuna ve öğretmenliğe biraz daha kaymaya çalışıyorlar diyebilirim. Ha tabii ki bu arada az önce yazılımcı olacağım diyerekten gelmeyin dememin sebebi de şeyden dolayı verilen aslında yazılım dersleri tam olarak bir bilgisayar mühendisinin aldığı yazılımla alakalı dersler olmadığı için biraz daha çok temel ve çok basic kaldığı için çok uğraş gerektiriyor. Yani elbette yazılımcı olan arkadaşlarımız var, buradan ilerleyen arkadaşlarımız var ama yolları onların biraz daha uzun oluyor aslında. Kendilerini dönem içerisinde yaptıkları aktivitelerle geliştiriyorlar.
Peki bu alana yönelmek isteyenler ne tür şeyler yaparak kendilerini geliştirebilirler?
Ya yazılımcı, yani yazılım tarafına kaymak isteyenler mi?
Hı hı.
Ya aslında şöyle, elinizde ACM Hacettepe gibi bir kaynak var aslında. Oradan bol bol yararlanabilirsiniz. Çünkü ben de zamanında çok oradan bol bol yararlandım diyebilirim. Ne kadar yazılımcı olmak istemesem de. Direkt olarak bilgisayar mühendisliğinin bir topluluğu olduğu için içeride çok fazla hem bilgisayar mühendisi olan arkadaşımız var, hem de aslında yazılımcı olmak isteyen arkadaşlarımız da çok fazla var. Buradan yararlanabilirler. Bunun dışında inanılmaz fazla çalışmanız gerekiyor. Çünkü şu an Türkiye'de bilgisayarla alakalı bölüm okuyan çok fazla insan var ve bölüm okumasa dahi yazılıma yönelmek isteyen çok fazla insan var. Kendinizi burada öne atmanız gereken çok nokta var. Bu öne atmanız gereken noktalardan bir tanesi de belki de topluluklar ve sosyallik diyebilirim. Çünkü artık Türkiye'deki şirketler de biraz daha sosyalliğe de önem vermeye, yani iletişim becerilerinin gelişmesine de çok önem veriyorlar. Onun için okurken bir yandan da hem yazılıma çalışıp hem de sosyal yönünüzü, sosyal becerilerinizi de geliştirmeye çalışmanızı tavsiye edebilirim.
Tamamdır. Peki sen bu bölümü tercih ederken neler düşündün? Neden bu bölümü seçtin? Ve memnun musun?
Ya <laughs> benim serüvenim birazcık aslında sıkıntılıydı. Ben mühendislikten aslında bu bölüme yatay geçiş yaptım direkt olarak ve geldiğim zaman ilk olarak söylediğim şey şuydu. İlk sınıftaki ortalamam gayet güzeldi benim için ve şey dedim. Ya bu bölüm bu kadar kolay mıydı dedim kendi kendime aslında. Bölüm ciddi anlamda biraz emek verdiğiniz zaman kolay. Yani zor diyemem. Sınavlara bir gün öncesinde çalışsanız da çoğunlukla geçebileceğiniz sınavlar. Yani C ile de geçseniz geçiyorsunuz. Herhangi bir sıkıntınız olmuyor.
Benim bu bölümü seçerkenki hedefim aslında şu an 4. sınıfta merakla beklediğim proje yönetimi dersiydi. Çünkü ben artık hani mühendislikten geçerken şey demiştim. Tamam, okey, benim kafamdaki plan proje yöneticisi olmaktı. Tabii şu an yollar birazcık daha değişmiş durumda, orası ayrı ama hani tam olarak bir beklentiyle yani gelmemeleri lazım. Yani tabii ki hani öğretmen olmak istemiyorlarsa yine gelebilirler. Öğretmen olmak istiyorlarsa kesinlikle gelsinler zaten. Buna herhangi bir sıkıntı yok. Ama biraz daha böyle arkadaşlar şey olurlarsa daha iyi olur. Hani ya yazılımcı kafasıyla gelmeyin. İşte her ders yani şey şöyle aslında yani bizi burada eğitecekler. Ben direkt çıktığım zaman işte şey olacağım, işte ne bileyim yazılımcı olacağım ya da görsel tasarımcı olacağım, şöyle olacağım, böyle olacağım diyerekten bakmak yerine biraz daha arkadaşlar kendilerini içeride geliştirmeye bakarlarsa çok daha iyi olur. Bu hatta sadece BÖTE için değil aslında artık. Bütün bölümler için tamamen böyle az önce de söylediğim gibi. Yani benim amacım proje yöneticisi olmaktı. İçeride fikirleriniz de değişebiliyor bu arada. Çünkü çok sevdiğimiz hocalarımız da var. Eğitim teknolojileriyle alakalı dersler veren. Biraz daha onlara kaydığınız noktalar da oluyor. Ya evet bu güzelmiş falan dediğiniz noktalar da oluyor. Öyle ben de içeride birazcık kaydığım noktalar oldu yani.
Anladım. Peki bu bölümü ve Hacettepe'yi yazmayı düşünen gelecekteki öğrencilere tavsiyelerin veya eklemek istediğin başka bir şey var mı?
Şöyle, Hacettepe'yi tercih etsinler. Hacettepe için de okurken birazcık aslında zulüm çekiyoruz. Yine işte Hacettepe, yine bize en kötüsünü gösterdi falan diyoruz ama bilmiyorum ben bir yandan da aslında kendim için de iyi ki Hacettepe'yi seçmişim diyorum. Çünkü başlı başına elimde Ankara gibi bir seçenek var aslında. Ankara'yı zaten çok seviyorum. Onun dışında Hacettepe'nin ortamını çok seviyorum. Çünkü yani diğer üniversiteler gibi değil, biraz daha böyle iç içe olan da bir üniversite. Hani yapmak istediklerimi çok fazla gözlemleyebildiğim de bir üniversite. Çünkü çok fazla seçeneği var diyebilirim. Elimizde Teknokent gibi bir seçenek var. Teknokent'te inanılmaz fazla firma var aslında. Ve zaten Ankara'da çok fazla Teknokent olduğu için de güzel. Ayrıca Hacettepe'nin bence güzel yanı da toplulukları inanılmaz derecede iyi olduğunu düşünüyorum. Bunlardan bir tanesi de ACM Hacettepe tabii ki. Yani topluluklarla kendinizi zaten çok fazla geliştirebiliyorsunuz. Liderlik özelliklerinizi ortaya çıkartabiliyorsunuz. Ben şu ana kadar toplulukların en aktif olduğu üniversite olarak açıkçası Hacettepe'yi ilk sıralarda söyleyebilirim. Çünkü içeride çok fazla olanak var. Hobileriniz için de bir topluluk bulabilirsiniz. Kendi kariyeriniz için de bir topluluk bulabilirsiniz ki artık aslında yeni gelen nesil biraz daha kariyere de yönelmiş durumda çoğunlukla. Onun için Hacettepe çok seçebileceğiniz bir üniversite. Bir de zaten prestijli de olan bir üniversite. Yani hani o konuda bence kimsenin bir şüphesi olacağını düşünmüyorum. Akademisyenlerimiz çok iyiler. <laughs> Yani buna şey yapamayacağım. Orada bir şey söyleyemeyeceğim. Elbette beğenmediğimiz noktalar olabiliyor. Yani hani bazen bize zor geldiği noktalar olabiliyor. Neden bu ödevler var işte. Yani evet, ödevlerin bazıları çok sıkıcı çünkü tamamen böyle eğitim programı tasarlıyorsunuz, öyle yapıyorsunuz, böyle yapıyorsunuz bazı zamanlarda tabii ki. Yok işte video yapıyorsunuz falan filan. Tabii ben video yapmayı seven bir insan olmadığım için bana sıkıcı geldiği çok fazla nokta oluyor diyebilirim. Ama ya içerisi çok eğlenceli ciddi anlamda. Benim aslında tavsiyem şu, Hacettepe'yi seçin. Yani bence kesinlikle seçmelisiniz. Özellikle bu bölüm için büyük fırsatlardan bir tanesi diyebilirim. Çünkü içerideki hocalar aynı zamanda da sizi farklı yönlere kaydırmaya çalışıyorlar. Bir şekilde ellerinden geldiğince farklı farklı yönlere de göstermeye çalışıyorlar. Mesela bir hocamız direkt ilk girdiğimiz derste bize siz buraya yazılımcı mı olmaya geldiniz, olamazsınız derken diğer bir hocamız da aa okey yazılımcı mı olmaya geldiniz, çok iyi falan filan yapabiliyorlar. Yani orada hocaların da bence birazcık kafası karışık diyebilirim. Ya beklentiyle gelmeyin. Kafanızda bir şey kurmayın bence. İçeride görün ne olacağını. Ha tabii ki bilgisayara hevesiniz varsa ya da ne bileyim eğitime biraz daha hevesiniz varsa sizin için çok daha mantıklı bir tercih olur muhtemelen burayı seçmeniz. Başka bir tavsiyemse arkadaşlar bence hazırlık okuyun. Yani benim tavsiyem açıkçası bu. Şimdi ben <laughs> yani Ayça mesela şu an 4.
Bence de okey.
sınıfa geçti ve aslında 4 yılda okulu bitirmiş olacak. Ben tabii 2 yıl farklı bir üniversitede farklı bir bölüm okuyunca şu an 6. yılımdayım. Ben onun için hazırlık seçmedim. Ama bence hazırlık seçmeniz gerekiyor diye düşünüyorum ben. Çünkü üniversite hayatı bir daha elinize geçebilecek bir şey değil. Üniversitede kendinize ne kadar fazla bir şeyler katarsanız o kadar aslında ileriki hayatınız için iyi bir şeyler yapmış oluyorsunuz. Hazırlık okumanız İngilizcenizi geliştirmez. Yalan yok. Ben işte hazırlık okudum da Hacettepe'de İngilizcem gelişti diyen bir insanı daha duymadım. Sen duydun mu bilmiyorum ama hazırlık ne olur?
Evet. Yok.
Zaten yoğun bir seneden çıktınız. İşte çok fazla ders çalıştınız. İşte çok fazla üzerinize zaten mobbing oldu genel olarak. Ülkecek mobbing oldu ciddi anlamda. Hazırlık okursanız abi yatarsınız. Mükemmel olur yani <laughs> sizin için. Birazcık kafanızı dinlersiniz ve ileride ne yapmak istediğinizi aslında yavaş yavaş görmeye de başlarsınız diyerekten düşünüyorum. Hazırlık okuyun. Girebildiğiniz kadar aslında topluluğa girin. Bütün toplulukları deneyin ve bütün topluluklarda bir şeyler yapmaya çalışın.
Hı hı.
Hadi tabii ki ACM Hacettepe'nin yeri de ayrı diyebilirim <laughs> bu konuda. Yani bunları yapın ve aslında önemli olan şey BÖTE'de aslında BÖTE'ye geldiğiniz zaman bir nevi bir sıfır geride başladığınız noktalar oluyor. Özellikle yazılım sektöründe bir şeyler yapmak istiyorsanız, yazılımcı olmasanız bile aslında Bir nevi ekside başladığınız noktalar oluyor. Bunları kapatabilmek için gönüllü staj dedim yani hani gönüllü staj hakkımız var. Şirketlerde gönüllü staj yapabilirsiniz. Okulun zaten işte kariyer fuarıdır, ondan sonrasında toplulukların etkinlikleridir. Bu tarz aktiviteleri çok fazla. Bunların hepsine katılarak aslında kendinize staj yapabilecek, part-time çalışabilecek yerler bulabilirsiniz. Ben aslında ikinci sınıfımın yazından beridir, hatta ikinci sınıfımın ikinci döneminden beridir falan bu şekilde hayatımı sürdürüyorum. Bir yandan kendi paramı kazanmaya çalışıyorum. Bir yandan da aslında geleceğime yön vermeye çalışıyorum. Çok fazla alanla alakalı şey yapabilirsiniz demiştim zaten. Onun için de ne kadar çok çeşitli aslında staj yaparsınız, part-time iş ararsınız, o kadar çok alanı deneyimleyip de aslında ne yapmak istediğinize karar verebilirsiniz. Şu an 4. sınıfa geçiyorum ve benim hala bir kararım yok çünkü daha hala denediğim alan sayısı 2 falan yani. Hani keşke daha fazla alan deneseydim diyorum kendi kendime. Şey yapın işte. 2 ay, 3 ay bir yerde çalışın, ondan sonrasında başka bir yere geçin. Hadi hepsini staj olarak yapın ama çünkü diğer türlü neden böyle bir şey yaptın diyebilirler. Ay öyle ben çok konuştum. <laughs>
<laughs> Sorularımıza bu kadar detaylı cevap verdiğin için çok teşekkürler Gaye. Ve sizler de izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Eğer sorularınız varsa yorum olarak bırakabilirsiniz ve elimizden geldiğince yine cevaplamaya çalışırız. Tercihlerinizde başarılar dileriz.
Çok başarılar. Hacettepe'ye gelirseniz beni bulmayı unutmayın. <laughs>
Teşekkürler.